Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyun içerisinde küçük bir turnuva bugün başladı arkadaşlar. Adı efootball Championship Open turnuvası. Geçmişte PES iki bin yirmide ve yirmi birde bu oyunu oynuyorsak efootball League adı altında bir turnuva gelirdi. eFootball puanları kazanıyorduk özellikle de PES iki bin yirmi birde. PES iki bin yirmide myclub parası kazanıyorduk. Şimdi adını değiştirdiler. Format değişti. Hediyeler daha da az ve bugün round bir, bu hafta round bir maçlarını oynayabiliyoruz. Etkinliklerin içerisine girdiğimiz zaman hemen bir katılım sağlayalım. Round bire bakalım. yedi günlük bir haftalık süresi var. Bunu tamamladığımızda haftaya ayın yedisinde de round iki etkinliği gelecek. Round üç, sonra da finallere doğru gidebiliyoruz. Bu hafta gelen round birde yapmamız gereken sadece etkinlikleri tamamlamak. Gir diyelim. İçeri bir giriş yapalım. Kullanım şartları var burada. Oyunlarla, turnuva ile alakalı bilgiler vermekte. Round bir, round iki, round üçten oluşuyor. Sonrasında dünya finalleri var. Geri diyelim biz. Bunu kabul edelim. Kabul et dedik. İçeri giriş yaptığımızda üç tane bölüm olması gerekiyor. Round birin içerisinde üç farklı etkinlik var. Bunları tamamladığımızda hem efootball puanı kazanıyoruz. Toplamda iki bin beş yüz efootball puanı. Hem de Round ikiye de hak, katılmaya hak kazanıyoruz bir bakıma da. İçeri giriş yapalım. İlk etkinlikte bir gol atın dediğinde beş yüz efootball puanı. Diğerlerini de tamamladığımızda toplamda iki bin beş yüz efootball puanı. Burada bir gol attığımızda bu etkinliği tamamlıyoruz. beş maçta bir gol etkinliği. Diyelim ki yapamadık. beş maçta da hiç gol atamadık. Bir daha beş maç oynayabiliyoruz. Yan tarafta ise üç puan toplama. Bir galibiyet üç, üç puan vermekte. Beraberlik bir puan veriyor. Ya bir galibiyet alacağız ya üç beraberlik. beş maçta üç puan toplamalıyız. Diyelim ki yapamadık, toplayamadık. Tekrardan oynuyoruz. Burada altı puanda da aynı şekilde. Toplayamazsak da bir daha beş maç oynama hakkı, bir daha bir daha etkinliği bitirene kadar istediğimiz kadar oynayabiliyoruz. Fakat bir kere iki bin beş yüz futbol puanı kazanıyoruz. Sonra bittiğinde tekrardan puanları vermeyecek. Ayrıca arkadaşlar geri diyeyim. Bayern Münih etkinliğini de oynamadıysak oynayabiliriz. Burada Bayern Münih etkinliğini oynadığımızda Bayern Münih takımından top açılımı hakkı elde ediyoruz. Hatta onu da göstereyim, ben top açılımı yapmamıştım. Yapalım. Yüksek seviyeli futbolcu çıkarırsak, kullanmasak bile satıp G P kazanabiliriz. Antrenör kazanabiliriz. Sözleşme dediğimizde özel oyuncu listesi, bir tane ücretsiz hakkımız bulunmakta. Burada Villarreal takımı da bugün geldi. Öne çıkan oyuncular geliyor. Kulüplerin oyuncuları, fakat yüksek seviyeli futbolcular değil. Bayern Münih takımının futbolcularına şöyle bir bakalım. Bir top açılımı gerçekleştirelim. Lewandowski kim? Aslında bu futbolcular bende var ama yüksek seviyeli bir isim gelirse doğrudan satmayı düşünüyorum. Hemen buradan bir top açılımını gerçekleştirelim. Ücret Yayına yazısı var, hemen karşıladı bizi. İzleyin ve beş yüz eFootball puanı kazanın diyor. Bu da dün geldi. Cumartesi gelen farklıydı. Onun süresi kısıtlıydı. Dün gelenden de eğer eFootball puanı kazanmadıysak yayına yazısına tıkladığımızda bir beş yüz eFootball puanı daha kazanabiliyoruz. Ama mağazaya efsanevi futbolcular eklemediler. Şu an için de ekleyecekler gibi görünmüyor. Çünkü paketlerin içerisinde efsaneviler var. Onları da iki bin eFootball parasına satıyorlar. Büyük ihtimalle bizim oyuna para yatırıp oradan almamızı istiyorlar gibi. Ama bu şekilde gitmeyecektir. eFootball parası kazanamıyoruz. Mağazaya efsaneviler eklenmediği için elimizde biriken binlerce eFootball puanı çok bir önem de taşımıyor. Hatta mağazaya da bakalım. Mağaza benim ne kadar puanım vardı? Artık bakmıyorum bile çünkü mağazaya efsanevi eklenmediği için seksen iki bine kadar da ulaşmışız. Fakat ben oradaki futbolcuları da almıyorum. E, efsaneviye bekliyorduk. Önceden ikon bekliyorduk. Şimdi de efsaneviye bekliyoruz ama ne zaman eklenir? Eklenir mi eklenmez mi? Bilinmemekte. Ve son olarak videoyu da kapatmadan önce şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Sözleşmeye girdiğimiz zaman elimizde adaylı sözleşmeler bulunabilir. Ki hedeflerden adaylı sözleşme hediyeleri vermişti. Onları aldıysak ücretsiz olan etkinliklerden, kullanmadıysak elimizde bulunuyor. Buradan istediğimiz futbolcuları elde edebiliyoruz. Elimizde iki yıldızlı, üç yıldızlı futbolcular, adaylı sözleşmeler bulunabilir. Mesela giriş yaptığımızda sol yukarı tarafta diyor ki beş yıldızlıdan sıfır tane var. Ben kullanmıştım. dört yıldızlıdan bir tane ücretsiz oyuncu alma hakkım var dört yıldızlı. üç yıldızlıdan üç tane. Geri diyelim bir tane dört yıldızlı, yıldızlı futbolcu bakalım. Örneğin buradan. İçeri giriş yaptığımızda buradan istediğimiz bir dört yıldızlı futbolcu kadromuza katabiliriz. Hemen tamam diyelim. Burada Malinovski var. Örnek olarak gösterecek olursak kendisi dört yıldızlı futbolcu. Anlaş dersek elimde bulunan bir tane dört yıldızlı kullanabiliyorum. Bunların da bir son kullanma süresi var. Bunlara da şuradan bakıyoruz. Aşağı tarafta adaylı sözleşme yazmakta. Adaylı sözleşmeye tıkladığımda elimde bulunanların son kullanma tarihleri yazıyor. Baktığımda benim elimde bulunan üç yıldızlılardan bir tane adaylı sözleşmenin son tarihi üç Ağustos. Diğeri iki yıldızlılardan bir tanesinin beş Ağustos'ta, yedi Ağustos'ta falan bitmekte. En son on altı Ağustos'ta bitiyor. Elimizdekilerin hepsini bu tarihlere kadar kullanmak gerekiyor. Ee, geçerlilikleri dolmadan, son kullanma süresi dolmadan bir futbolcu alabiliriz. Kullanmasak da en azından satıp antrenör ya da G P kazanabiliriz. Oyunla alakalı gelişmeler şimdilik bunlardı arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.